Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla Erdek'te devam ediyor. Bizler de Dinç Bilgisayar'ın konuğu oluyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi Sayın Faik Dinç var. Merhaba.
Merhabalar.
Evet, hemen Dinç Bilgisayar'ı tanımak istiyoruz. Buyurun.
Yaklaşık iki buçuk sene önce kuruldu. Daha önceleri dışarıda hizmet veriyorduk. Yani iki buçuk seneden beri dükkandayız.
Evet, harika.
Memnunuz.
Vermiş olduğunuz hizmetleri detaylandırır mısınız bize?
Satış, servis, bakım gibi ilgilen, e, arızalı bilgisayarları tamir ediyoruz burada.
Evet.
Bizi aşan konumlar olduğu zaman da bir servisimiz var, ona gidiyor. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet. Peki belli başlı markalarla mı çalışıyorsunuz yoksa?
Şu an biz bütün markalara müdahale edebiliyoruz. Garanti desteği sağlıyoruz onlara. Gönderiyoruz. Bir sorunları büyük olduğu zaman tornavida vurmamaya çalışıyoruz. Vurursak garanti dışı kalabiliyor tabii.
Evet. Peki bunun dışında teknik servis olarak hizmet vermenin dışında satış hizmeti de vermekte misiniz?
Evet, dediğim gibi beklet, bekletince garantisi başladığı için genelde siparişle yapmaya çalışıyoruz. Fakat halkımız geldiği zaman e, vitrinde görmek istiyor. Tabii bu da vitrinde bekleyen mal iyi değil. Sipariş olduğu zaman fabrikadan direkt geliyor. Onun için daha iyi oluyor.
Evet.
İlk kullanan onlar oluyor. Aldığı günde garantisi başlıyor.
Evet.
Muhtemelen.
Evet. Bunun yanı sıra tabii ki birçok bilgisayar aksesuar ürünleri de bulunmakta bünyenizde.
Evet.
Neler bulunuyor?
Şarj aleti gere, gereken bütün her şey bulunuyor. Fakat e, notebookların anakartları bulunmuyor. Çünkü her birinin değişik olduğu için.
Evet.
Mesela masaüstü bilgisayarda öyle değil. Çoğu parça birbirine uyabiliyor.
Evet.
Ama notebooklarda zor bu iş.
Evet. Oldukça zor bir sektördesiniz ve zor bir meslek dalı. Bu konuda da biraz bilgi rica edeceğiz sizden ve aynı zamanda sektörünüzdeki sıkıntılardan bilgi vermenizi rica edeceğiz.
Ee, bizde bizde sıkıntı tabii elektronik işi olduğu için zor. Herkes yapamıyor. Tabii son kullanıcıların yani müşterilerin de anlayışlı olması gerekiyor bazı şeylerde, fakat bazı müşterilerimiz şey yapamıyor. Elektronik gerçekten zor. Bir devrenin çalışmaması bilgisayarı çalıştırmıyor. Onun için o devrenin onarılması gerekiyor. İnsanlar ne kadar sabırlı olursalar elektronikte o kadar şey olurlar. Dediğim gibi şans işi, on yıl, on yıllık bilgisayar da gelebiliyor buraya. üç ay sonra bozulmuş bir bilgisayar da gelebiliyor. O yüzden kısmet.
Evet. Peki sektörünüzde sıkıntılar var mı? Sizi etkileyen sıkıntılar?
Sıkıntı şöyle, ev kullanıcılarının veya iş yeri kullanıcılarının mutlaka topraklı hat ve güç kaynağı kullanmaları gerekiyor. Bulunduğumuz yerle ilgili elektrik düşmeleri sürekli olduğu için elektrik, elektriklerimizde de problem var. Özellikle kış aylarında göz kırpması dediğimiz olaylar bir çok zarar verebiliyor. Tabii bilgisayarını kapalı tutan zarar görmüyor. Açık tutan güç kaynaksız e, U P S dediğimiz sistemi kullanmazsa zarar görüyor. Topraklı, topraksız hat kullanmamalarını gerekiyor. Dikkatli olmaları gerekiyor. Laptop kullananların sıvı dediğimiz, yani yanında bir şey içmemeleri gerekiyor. Dikkatli olursalar uzun süreli kullanabilirler. Ağır oyunları yüklememeleri lazım.
Evet.
E, alırken dikkatli olmaları gerekiyor. İyi markalar var önde. Yani fazla elektronikte fazla hesap yapılmaz. Kısaca.
Kesinlikle haklısınız. Biz de vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, Erdek'ten Dinç Bilgisayar'dan seslendik sizlere. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.